He's still main.
C.
Bir Jäger'ın drone'uyum.
O be. Onu al. Al. O ne? Gel gel üstüme koy. Onu yok, bırak bırak. Kaçan üstüme koysun ya. Allah aşkına dur dur. Gel koy ya. Heh, koy koy. Başka alibi malibi. Evet evet. Evet. Hı hı. Evet evet evet. Getir getir. Diken olur. Jilet var mı böyle direkt boğazımı kesin ya. Aa, ses efektleri çok ya şerefsiz çok çok. Ya beni bırakın hocam. Beni bırakın Allah aşkına bırakın hocam. Lütfen bırakın siz ben gitmek istiyorum.
Hayır, adam oluyorsun.
Ya Allah aşkına bırakın beni. Al beni lo. Emre Tibet'i vurursan Emre Tibet'i vurursan 5 lira şu an cep bank. Çabuk. Tibet'i vur 5 lira göndereceğim. Tibet'i vur.
Cep hangi amına koyayım.
Tibet'i vur diyorum beni kaldırıyor. Bu da şerefsiz.
OpFor has located.
Öyle ölürsün şimdi. Ah. Gitsin. Hadi gel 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 hep beraber hep beraber.
Burak gel. Gel yaptık Burak.
Peki niye bu kadar açıktan aldın tır gibi?
Recruit'im çünkü.
<laughs> Ne alaka bu?
Gel. Koyuyorum, hazır mısın?
Ay ay hepimiz yan yana 3 tane yan yana olacak. En alta koyun.
Yan yana.
Hayır, üstüme koyacak. Üstüme koyacak.
Ay hayır yan yana yan yana yan yana yan yana. Yan yana en alta koyun hepiniz.
Ne yapıyor?
Hadi koy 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 koy.
Üstüme koy üstüme. Lan o ne? Hayır.
Hayır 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 hayır.
Ya. Dur bak.
Allah belanı kim o?
Dur bir dakika. Bir dakika dur. Dur.
Ay kendime girdim.
Allah Allah. Ya hayır. Galiba. Gel. Aa, dur bir dakika bekle.
3.
O üstüne nasıl koyacak?
40'ta koy. 40'ta koy.
Emre şu an Burak sana bir dayıyor var ya.
Aa, bekle, bekle.
Ne oldu abi?
Koyarken koyamıyorum.
Oluyordu.
Salak.
Ne?
Şunlar şurada. Oğlum scope yok scope. Scope görmüyor musun? Şimdi geldi.
İçeri bir şey attılar. İçeri ne attılar?
Drone.
Arkadan geliyorlar.
<laughs> Beni tarıyorlar.
Geliyor, arkadan geliyor. Bak.
OpFor has located a bomb.
Herkes abi.
You know what to do.
Sola git. Aa, bak solda. Vurdum biraz ama. 80 canı falan var. Soldaydı.
En görünüyorsun evet. Kapının önünden geçen görünüyorsun. İç ADS garaj. Bomba atmaya çalıştılar.
Uuu.
Yönü.
Merdivene dikkat.
Hangi merdiven?
Tibet'in olduğu
Ha, al.
Helal.
Bana bak yani.
Sağda.
Sağda diyor.
Nice.
Tibet'e bak.
İşte
Ace mi attın Tibet?
Evet.
Ne?
Abi ben ace almaya gidiyordum ya. Tibet'e vurdum ya.
<laughs> Ne?
Bak bak burada Tibet'e vuruyorum arkada. <laughs>
Blue'da bir var galiba.
Site'de biri var.
Allah Allah.
Legion.
Legion var işaret Blue'da. Haberiniz olsun.
Jäger öldü.
O neydi lan öyle?
Site'de hala biri var.
Mira öldü.
Melis öldü.
Ne? Biri burada. Piyanoda şu an hala iki kişi var. Biri solda biri sağda.
Ne yapacağız şu an?
Buralarda bir yerde. Daha mı sağda? Daha sağda. Blitz var.
Blitz'in canı sıfır.
Yakında bir yerde kameradan duyuyorsunuz. Fuse.
Manyak. Defuse'la defuse'la. Ninja defuse.
Nerede? Ha.
Diğer tarafta diğer tarafta.
Ninja defuse.
Niye?
Ninja arkasına dönüyor.
Aptal
Oğlum öldü ki diğeri.
Nasıl öldü lan?
Kapkan öldü.
Bak. Uy taktiğe bak. Buraya atıyorum ya. Bütün eve giren ötüyor.
Hayır. Her gün ne yapıyorlar biliyor musun? Onu al gel.
5002 var.
Vurdum biraz ama ölmüyor.
Baksana drone'a bak, drone'a bak, drone'a bak.
Bakacağım bir dakika. Bakıyorum burada.
25. 25 can Valkyrie. Kulede. Evet oradan çıkamaz orada, oradan gelecek. Gitti.
Geliyor. Kırdı kırdı. Cama gidiyordu ama belki çıkar.
Cama gidip ne yapacak?
Alt katta mı üst katta mı?
Üst üst üst. Altta var mı bilmiyoruz ama üstte bizim Valkyrie var kesin.
C4 çekti.
Eğer Genshin Impact oynamadık mı ya?
Ninja.
Hala orada ve sol. Şerefsiz.
No, stay behind the window, stay behind.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Beyazda mı?
Aynen.
Geleyim mi? Kırdı camı tamamen.
Ben o duvara mı vuracağım, ben kırdım.
Ha.
Biri daha var orada merdivende.
Bite'da iki kişi öldü.
Ben kendimi patlattım. Adam ama merdivenden vurdu.
Red'de kimse yok şu an.
Nerede bastı?
Adam kaçmış demek ki, buradan öldü.
Geçti mi yukarıda mı?
White öldü.
Evet.
Abi adam 200 level bir de. Bir tane daha drone aldım yanlışlıkla.
Ya Blackbeard.
Nerede?
Niye
Ping söyle çabuk söyle.
Yarım canlı şeyde koridorda kırmızı koridor. Yarım canlı.
Bana göre nerede?
Sana göre tam aşağıda. İki kat aşağıda. Sağdaydı aynen.
İkisi, biri sağında diğeri solunda.
Elektriği.
Alt kat değil ki.
Alt kat.
Çok iyi oğlum.
Alt kat.
Alt kat değil.
Alt kat zaten.
Alt kat.
Alt kat değil abi, yalan söylüyorum.
Ergin'e bakıyor şu an büyük
White koridorunda biri var galiba.
Ananın nikahını. Bir tane daha varsa vallahi gideceğim artık.
Legion öldü.
Canaz olur, canaz olur.
Son Valkyrie. Son Valkyrie.
Şey.
Oh be.
Op 4 eliminated.
Tek miydi bu adam? Tekti galiba.
Teebot, I can stun one before they come.
Ya Blackbeard koridorda yine. Aynı yerde.
Fuck, lost.
Koşacağım.
Kaid'in ya da Mute'un canı bir.
Nerede?
Ama senin yüzünden adamı vuramadım.
Nerede?
Kitchen içinde, kitchen içinde orada.
Öldü.
Kim de?
Merisi.
Melusi'yi mi vurdun lan ben orada?
Aşağı atladı. Manyak. Buralarda bir yerde Nerede?
Smoke burada. Pink'te smoke. Pink.
O zaman hazır şeysi verdi o zaman.
Bombanın arkasında.
Smoke öldü.
Zofia sende mi var difüzör? Kurabilirsin.
Balkondan öldü.
Tuvalette biri var.
Op 4 last stop standing.
Öldü.
O Nomad burada. Diğeri de şurada.
Vuramıyorum.
Bomb defuser in place.
İkisi de arkaya gitti. İkisi de arkaya gitti. Bir balkonda,
Op 4 last
biri balkonda, biri diğer tarafta.
Balkonda.
Defuser located.
Nomad tam diğeri şey Hibana solda.
Şurası diğeri baksana abi. Şurası.
Last operator.
İçeri baktım ya.
All friendlies were eliminated.